Mitsotakis'in F-16 anlaşması yapılmasın diye gösterdiği çaba Cumhurbaşkanı Erdoğan için o iletişim hattının koptuğu noktaydı Türkiye için. Sonrasında ise az önce haberimizde de ancak satır başlarıyla aktarabildik. Yunanistan'ın gerilimi tırmandıran adımları vardı. Bunlar hep sorgulanıyor tabii. Yunanistan'ın amacı ne veya Yunanistan'ın arkasındaki ABD'nin amacı ne? Bunlar sorgulanıyor. Yunanistan'ın havada dengeyi, yani hava unsurlarında dengeyi kendi lehine değiştirme arzusu Türkiye'ye verilmeyen F-35'lere talip oldu istedi. Fransız Rafale savaş uçaklarını aldı. Bir de F-16 filosu. Yunanistan modernizasyonu tamamlanan F-16 Blok 52 tipi ilk iki savaş uçağını bugün ABD'den teslim alacak. Uçakların teslimatı için tören düzenlenecek.
NATO müttefiği Türkiye'ye Ege'deki tacizlerini sürdüren Yunanistan, modernizasyonu tamamlanan F-16 Blok 52 tipi ilk iki savaş uçağını Amerika Birleşik Devletleri'nden teslim alacak. Atina yakınlarındaki Tanagra ilçesindeki Yunan Havacılık Sanayisi tesislerinde tören düzenlenecek. Yunan Hava Kuvvetleri'ndeki 83 adet F-16 Blok 52 tipi savaş uçağının en güncel sürüme yükseltilmesine dair proje kapsamında ilk iki uçak teslim edilmiş olacak. Bu modellere Viper deniyor, yani yeni geliştirilmekte olan 5. nesil savaş uçakları ile eşgüdümlü çalışabiliyor. Atina-Washington hattındaki anlaşma kapsamında yıl sonuna kadar modernizasyonu tamamlanmış 6 ila 8 adet F-16'nın Yunan Hava Kuvvetleri'ne teslimi planlanıyor. Yaklaşık 2 milyar dolara mal olacak 83 uçağın modernizasyonu 2027'de tamamlanacak. Daha önce Türkiye'de Amerika Birleşik Devletleri'nden 40 adet Lockheed Martin yapımı F-16 uçağı ve mevcut savaş uçakları için 80'e yakın modernizasyon kiti satın almak için talepte bulundu. İki ülke arasındaki ilk görüşme 2021'in Aralık ayında Türkiye'de başladı. Teknik görüşmeler halen devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden göreve geldikten sonra Türkiye'ye F-16 savaş uçaklarını satmaları gerektiğini söylemişti. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis, Mayıs ayındaki Amerika Birleşik Devletleri ziyaretinde Türkiye'ye F-16 satışını engellemeye çalışmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bunun üzerine benim için artık Mitsotakis diye biri yok sözleriyle tepkisini dile getirmiş, NATO zirvesinde de Mitsotakis'le görüşmemişti.